Odamıza geldik. Pattaya'da kalacağımız oda burası. Şöyle göstermek istiyorum. Burada plaj çantamızı da koymuşlar. Dolapta şemsiyemiz var. Lavabomuz, banyomuz kapatmalı, çok harika.
สุดยอดสวยงามมาก บ๊ายบายค่ะพี่โดนัทเจอกันใหม่รอบหน้านะคะ
Buradan mı aldın?
Ne kadar güzel. Evet, ben çantamı taşıyorum, sen üstünde taşıyorsun. Bir de diyorsun almadım diyor. Nasıl?
Burası otelimizin kahvaltı salonu. Sabah burada kahvaltı yapacağız. Şimdi geceler akmaya gidiyoruz. <laughs> Hareketli çarşıyı gezdik ya. Onun içinden Şu anda Mercan Adası'na gidiyoruz. Ama şimdi sesim kötü, kötü çıkar. Mikrofonu takayım, öyle anlatacağım. Kızlar son bir kere el sallar mısınız? Bu Instagram'a koyacağım.
Bak marshmallow terliklerden bundan alacağız. Hepiniz alın.
Rengarenk çünkü. <laughs> O kadar renkli ki şu an var ya. <laughs> Geldik. Mercan Adası'nda Samui Beach'e gideceğiz. Burada çok fazla dalga var. Orası biraz da böyle temiz dalgası olan bir yer. Orada da denize girmenizi tavsiye ediyorum. Birkaç tane beach var ama orası en güzeli. Bilginiz olsun. Baba Dağı'na akan para hiçbir yere akmıyor. NBA geliyor.
Olarak söylüyorum ve tavsiye ediyorum. Çok şaşkınım. Çok şaşkınım. Sevgiyi yerken çek bence muhteşem.
Vallahi çekiyorum.
Yerken çekilmiyorum artık.
Ben erkeklere bir önerim de şu olsun. Hiç yani bu alkol oranı en iyi içilen yiyeceklerden birisi, bu meyvelerden birisi bu ya kokonat. Hiç bunu kilo neyse de hiç yağ yapmıyor. Hiç negatif bir şey. Ha. Hiçbir olumsuz bir şey yok. Sadece lezzet. En güzel içecek.
Harikasın. Harikasın. Konuşmak isteyen zor zor.
Bugün Mercan Adası'na geldik. Güzel değişik bir deneyim oldu yine. Son derece doğal, abartısız, lüks yok. Fakat temizlik beni daha çok ilgilendiriyor. Bu kadar şeye, yoksulluğa çok bakımlı demeyeyim ama temizler. En güzeli de sigara içimi yok. Bu beni çok güzel etkiledi her yönden.
Mercan Adası'na geldik. Çok muhteşem, güzel bir yer. Özellikle kum beni çok etkiledi. Tertemiz. Çok güzel bir ortamdayız şu an. İşte şu gruba atıyorum. Füsun'a atıyorum.
Arkadaşlar, en büyük korkum kilo almaktı. Ben boğa burcuyum, yemeği çok severim. 4 öğün yedik. Arada böyle kokonatlar, bir sürü tropikal meyve yedik. Çok şaşırdım. Akşam hiç kilo almamışım. Çok mutluyum. Sen onları yapıştır.
Bu da ne
Yani kilo almadım yani.
Kilo almadım anlatacağım.
Evet. Gerçekten almadım.
Nerede tartıldı?
Şaşırdım kıyafetlerimden, aynadan kıyafetim kendimi tanıyorum, biliyorum. Hemen alırım ben. İki porsiyon fazla kaçıran hemen alırım yani. Hiç almamışım, çok şaşırdım. Hatta yani o kadar dikkat etmek istedim ama gene de kaçırdım. Elbiselerim hala bol bile geldi.
กินนี่จบแล้วค่อยเอาเข้ามาไว้
Hala evet.
Buraya getirdiğin gereksiz elbiseler mi bol geldi?
Onlar bile düşün yani. Hepsi oldu bana ya. Bunların içine az yerim, dikkat ederim. Bunların içine de girerim diye düşünüyordum. Çok yedim, dikkat etmedim ama hala giriyorum.
Fotoğraf, video hepsini çekiyorum. Vermenize gerek yok. Karışık davranabilirsiniz. Poz vermeyin, video çekiyorum çünkü. Hı? Hmm.